Ayy. Hayır ya içine kaçırıyor ucu. Sonra i̇çine şey, şey yapıyor orada tam yaslarken arkadaki düğmeye basıyor o bastığı anda da il ileri ittiriyor. O anda bizi ıtırır bir şey yapar mı? Güzel. Hayvan ne hayvanı aslan filan değil kaplan filan değil. Köpek de, o, köpek de değil. Kedi de olsun. Kedi ne olur, de olur. değil. <laughs> Bu çok iyi. Tavuk. ya. Ben buna bayılıyorum. Şey ya hayvan ne hayvan Aslan falan değil, kaplan falan değil ya. Davul Köpek, Köpek, de Kömesi değil. De. Kedi de olsun. Kedi yok. de değil. Ne? Tavuk. Yapamam. ne yapacak tavuk? <laughs> pansuman. tavuğa pansuman da yapacak. Ya çok masum ya. Pansuman diyor ya bir de ya. Çok masum. Tavuk. Tavuk <laughs> diye gösteriyor ya bir de pansuman. Ya çok şeker abi ya. Ben böyle insanlara bayılıyorum ya. <laughs> oluyor ne? artık. İp var. Ne? Sonsuz Hep... enerji bulunur galiba. Ekze. Ne oluyor sanki? Evet böyle beklemezsin. Hayırdır inşallah. Online eğitime geçtiysek böyle artık. Sonsuz enerji. <laughs> Gelişiyoruz. Atla, gel. Atlarım. Atlayamazsın. Atlarım. Nerelisin? Elazığlılar yumuşak olun. Komando olamazsın. Komando olurum. Atlayamazsın. Atladım. Atla. Atladım. Atladım. <laughs> Başkan bölümünün iş imkanı nasıl sence? Valla şu an bu takımın hepsi metalurji malzeme mühendisi oturduk CS oynuyoruz işte. <laughs> of. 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 Ay <laughs> ya <laughs> nasıl videoydu ya. <laughs> Tomus gibi Demek insan, ki bu, insan bu, yapımı. Aa, i̇nsan yapımı tabii, Bir şey diyorlar, tabii Birisi yaptı attı al işte. İlacı da hazır Yaratan yerinde. de. niye yapsın ki bunu? İyi değilse bu İnsan yapımı. yapımı. Ebola insan yapımı. Ya Ebali, nefcide... ya. bu, Amerikan oyuncularım. Allah kahretsin. Işte. Allah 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 Yahu dinle ne abi. Küklerin kökünü kesmek için her şeyi yaparlar. büyük oyun çözüldü. Hadi bizim Türkiye'de herkes her şey biliyor ya. Niye onlar da kalmış? Kimseye kalmadı. Ya zaten olay kükler nereden bitmiyor ürktür yahu dinle. Yahudiler. Yukarıdan korona olmuyor mu? Aa. Ankara. Oha Urus çocuğuna bak. <laughs> Haksızım mıyım? Haksızsın. Oo, bu milat öncesi öncesi milat. Haksız mıyım? Hı hı. Ne? Ne? Haksızım ben. Evet. Ya Osman burası çok güzel. Evet. İlk defa beni mi getirdin? Evet. Yemin et. Yemin yeah. ederim. <laughs> Yine anne anne yani ya da şey ayağını kaldırınca o yeminin tutmadığına inanmak. Yani ne ne ne? Aç mı para mı? Otlu peynir. Ya çok şeker. Otlu peynir diyor ya. Seni yerim ben. Bunu izledim herhalde. Siz çalışmaya devam mı? <laughs> ben de çalışıyorum. <laughs> çok güzel. Dur izleyelim şunu bir. Hayır. İşte arkadaşlık. Gelmesin. Hayır. Sok içeri geri. Kafamı sok. <laughs> <dönerim> lan. Ana! <laughs> Lanet olsun diyor bize. Bu ne abi ya? Manyak <laughs> mısınız ya? <laughs> Sallanmaya sallanmaya Oh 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 <laughs> Ay çok güzel ama ben donarım Ay yüzüyor bir de ya Yok artık Ne olur düşmesin gelin <laughs> <laughs> Allah'ım be. Volkan senin tepkilerin geç geliyor ya De, Delay var ya yayında ondan herhalde. <laughs> Yayından biliyorum, izliyoruz ya. Biliyorum biliyorum. Yok sıkıntı yok. Niye bir an sesinizi aşağıya atıyorsunuz? Özür dileriz. Özür dileriz. Aynen gelsin şaka <laughs> yapıyorum ya. <yani>. Ben... <laughs> Siz çalışmaya devam mı? <laughs> ben de çalışıyorum. <laughs> ne düşüneyeceğimi. Bizimle tanışın. gibi. Aha gidiyor dayı. Dayı gidiyor. Ben daha fazla devam edemeyeceğim <laughs> Harbiden ya. Aaaa çok kötü Nasıl olacak abi? Abi yanlardan az bir şey al üstler kalsın Sakalları da biraz toplarsın Tamam abi Eyvah. Tamam abi tam istediğin gibi oldu Bundan sonra her Bravo. ay buradasın abi Aynen abi Buradan her evet, ay abi. Bu <laughs> doğru mu? Hani kar yağınca hava yumuşar diyen biri vardı ya. Onun amına koyayım donduk la. Şimdi Erzurum'a bağlanıyoruz. Gördüğünüz gibi kar. Adana... Ben Adana... sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Recep Tayyip Erdoğan beyefendiye söyleyin. Önce şu sigara zamlarını indirsin. Bir, alkol zamları. Şu hareket ama çok önemli. Şu an iki. Arkadaşlar. Anamızı... Ne yapacaksın bugün? Kime? <laughs> Reis. Şaka lan şaka. Şaka bak güzel. Gül diye. Ekse sen niye bu kadar alfa olamıyorsun ya? Abi şimdi bu kadar alfa kimse olamaz da. Bir şey soracağım. Hayır, hayır, şimdi at, inek, Koyun, üçünün yediği o boku farklı. Neden? <Gülüyor> sen <gülüyor> ne anlatıyorsun diyor. Çetin Mahat tepkisi. Sıray Kes sen! Ulan main. Hadi bas Toplantı yapacağız. Toplantı yapacağız. Bunalım toplantı. Hey kardeş. Hop. Ne oluyor be? Ne istiyorsun oğlum? Sabahtalayım. La. Peki Kuzey'in sahnelerini Kuzey'di değil mi ya? O Güney miydi? Güney miydi Güney. Hayır. Kuzey. Kuzey değil kuzey. mi? Kuzey'in sahnelerini evet. izlememiz yok mu? Kızın altındaki dövizleri çıkarın. Altınlarınızı çıkarın.

bu kimdi ya? Nobil. Kardeşim korona virüsü bile senden daha hızlı ilerliyor ya. Bu havada gidilmez güneş. Hadi Kadın bayılmış yaptıkları şeye bak ya. İki eee, yalan ben oldum. Baba söndür onu da söndür. Ya hadi hadi. <laughs> Abi adam hiçbir şey istemiyor bırakın ya. Gözlerime bak. Yalan söyleme. Gözlerime bak. Çünkü gözlerim ela, gözlerim ela, gözlerim ela. Yerde bir şey mi arıyor? Neden? bu arada evet yerde bir şey mi arıyor gerçekten? Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım Çünkü gözlerim Ela gözlerim Ela gözlerim Ela Yardım et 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 yardım ne? yardım gerçekten yardıma ihtiyacı var galiba. Mesaj veriyor altta. Toplanın yardıma <laughs> gidiyoruz. Volkan Ekse. <laughs> Yazık. Abi ekibe bak ya. <laughs> yani bu dört insanı nasıl bir araya getirdiniz ben cidden daha hiçbir şeye şaşırmam ya. Siz Taksim nasıl... olması lazım Ay, diye. Bir de Taksim dayı. adamı bir rahat bırakmadı. Nasıl bu dört insanı bir araya getiriyorlar ya? Aslanım <laughs> benim ya. Dur <laughs> abi. <gülüyor> Oha! Hanımden. <laughs> abi çok benzemiyor mu? Ya büyük sır çözüldü mü? <laughs> oğlu çıkıyormuş düşünsenize e. Oha. Cici. Cici. Çuf çuf çuf. O neydi diyor? <laughs> evet sana benziyor. Boşu keselim, Taksim'de iyi Taksim'de. Annesi babası da. Hayır, Ümit demedim. <gülüyor> dedim. <gülüyor> ya abi, Muhammed canlarında bir laneti var. Allah kahretmesin, yani ağzına bir kere takıldıktan sonra kalıyor. Hayır, Ümit falan yazmayın ya. Yanlış... <laughs> kurtulmam lazım, kurtulmam lazım, kurtulmam çet lazım. chat yazıyor ya şimdi. Evet, evet. Evet chat, bravo. Chat bravo, harikasın. Ulan bir ulan besimiz de var mı? Hayır saçmalamayın. Saçmalamayın. Yanlışlıkla ulan ol. Ulan bes. Ekse. Tamam be. Sonra bir <laughs> şey alfa Ne yapıyorsunuz ya siz? <laughs> Geldi! Oh. <laughs> o! Nasıl bir surat ifadesiydi bir ya. Evde canım sıkılıyor. bu abi. canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım, sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor lan. Yarış arabası gibisin. Siktir seni. <laughs> Yapıyor. Ya ben sana samimiyetten söylüyorum. Niye özür diliyorum? Hayır samimiyetten söyledim teyze. Evet Sivas'ta devam ediyoruz. İyi dolar. Bir de abi biz, ben buradan bizim kangallaki arkadaşlara da sesleniyorum beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ona. Oğlum bizim ülkede niye herkes manyak? Böyle bir şey fark ettiniz <laughs> mi? <gülüyor> Ekses sana ait bir e, ses çıkar. Bana ait bir ses. Evet. Pallıyım mı? <laughs> Ekse, estağfurullah. Ya yok ya o kadar da değil. Ekse. Deyip havlamaya başlıyormuş onu ya. <laughs> Aynen. O kadar da düşmedi, kav hav. <laughs> <laughs> Ekse. Togtale Pompa sesi diyen var ya yani. üf. <laughs> Köle sesi. Paspas <laughs> pas sesi çıkar neyse. Exe? bir sesi var. Püş püş, <gülüyor> <gülüyor> pış pış, pış, pış ne bileyim. <laughs> Bitmaksa giriyor değil mi buradan? Tel <laughs> <laughs> pipetlerini bir kenarından kıvıralım. Bantla sabitleyelim. Pipetleri Çocuk bir abi. bardağa alalım. Götümüze sokalım. Çocuklar siz benim mahallemde düğün yapıyorsunuz ha. Ezan okuyayım da trolleyeyim. Görüntüsü

deli do deli do dur da ne Oha ya ayıp be ya biraz ayıp <laughs> Neyse ne Oo, kıyamam Bunlardan sana ben kedicik de Dırdane değil mi? Dırdane miydi? Neydi öyle bir şey değil mi? <laughs> Me, dırdane değil mi? Dırdane mi? ne? Öyle bir şey işte. E, 버려